Merhaba arkadaşlar. Plantarayı da kestik. Şimdi yeşil madeni kazdım. Zırhını yaptım. Kazmasını yaptım. Yok, kazmasını yapmadım. Neyse. Anahtarımız burada. Şimdi golem mağarasına giriyoruz. Burayı zaten lootlamıştık. Şunu alalım. Şunu alalım. Olabildiğince aydınlatarak gideceğim. Potumu da kullandım. Nerede varmış? Şurada varmış bir tane şey. Şunları da alalım. Bir sürü tuzak var burada. Buradaki tuzakları isterseniz toplayıp kendi yerinize de kurabilirsiniz. Hani düşmanları. Şunları da alalım. Bakın şurada bir tane daha var. Ama onun üstünde yoktur diye oraya atladım. Zemini boşaltalım biz.
Şimdi şurayı kapatacağız. Tamam. Şimdi şuraya stadımızı kuralım. Şöyle basit bir 3 katlı bir alan yapacağım. Hani kaçabilsek yeter bize. Arada zırhım da ateş ediyor yalnız ha. Bu zırhı bu yüzden çok seviyorum ya. Şimdi bu da tamam. Petimizi çıkartalım. Silahımız hazır mı? Hazır. Bunun mermilerini yaptım, bu yeşil madenin mermilerini. Bunlar sekiyorlar biliyorsunuz. Silahın da aynı şekilde mermilerini yaptım. El bombalarımız duruyor. Tam tesisat saldıracağız. Şimdi çağıralım şunu. Olmadı. Heh, Bakmıyorduk, tamam, pardon. İşte geldik. Silahımız da hazır. Hadi ilkini de keselim be. Hayır hayır hayır. Silahı çok kendinize alıştırmayın. Alışınca bırakamıyorsunuz. Nişan almayı falan her şeyi unutuyorsunuz. Kendi kendine yaptığı için. Biz bununla devam edelim yoksa öldürecek bizi. Hadi lan. Lan oyun oynayalım derken canımızı okudu ya. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Neden olmadı ya? İşte nasıl olsa yeneceğiz diye gittik.
İkinci denememizi yapıyoruz. Canım az bir şey de olsun. Slime var mı bizde? <laughs> Odun bırakmadım hiç. Şey yapacaktım ya. Meşe, ateş yapacaktım da canımı doldursun diye. Basacağım olmayacak. Evet, kaçacağız, geçeceğiz, kaçacağız, geçeceğiz. İn aşağı. Bir de şansımız da çok dar gelmiş oldu. Demin çok fena sıkıştım. Araya kilitledi beni. Hiçbir şey yapamadım. Yani aşağı doğru inmesini istiyorsanız aşağıya gel dedim. O da aşağı geliyor sizle beraber. O zaman kaçmalık alan oluşuyor ama demin onu yapamadım. Evet, yine coştu. Ayrıldı. Canım azaldı yine ya. Canım azaldı yine ya. Çok dar bir alan var. 6 saniye. 6 saniye.
Yalnız var ya son anda ya. Son anda. Ulan bir canım kalmıştı ya. Ölüyorum zannettim. Neymiş çıktı. Daha bundan çok keseceğiz ama. Tamam bu dursun. Çekiç nerede çekiç? Heh. Tamam çekici de bulduk. Balta lazım bana. Ben balta için geldim buraya. Ben burada biraz daha keseceğim arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.